Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur ve bugün sizlerle birlikte bilgisayardan telefona nasıl oyun indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bu benim ilk videolarım olduğu için arkadaşlar Bandicam'le çekeceğim. Şimdi göstereyim. Arkadaşlar ben bu siteyi sizin linkini vereceğim arkadaşlar. Sitenin linkini size veririm. Aşağıda açıklamalarda falan olur. Sesim biraz az geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Video kalitesi olabilir. İlk videom dediğim gibi. Bunun için sizden özür dilerim. Ve gelmiyor. Şuradan oyunlar diyelim arkadaşlar. Hadi be, geldi. Neyse. Arkadaşlar ben sitenin dediğim gibi linkini veririm. Şu an oyunlar. Android oyunlar. Bir seçelim yani Android. Benim telefonum Android. iOS olanları şurada aşağıda vardı iOS diye. Neyse. Şimdi buradan oyun seçelim. Ben daha önce bir oyun seçmiştim arkadaşlar. Şurada Android Minecraft P 1.50 şu işte arkadaşlar, şu Minecraft P. Benimki 9.5'miş arkadaşlar. Şimdi bu şekilde oyunu basıyoruz. Bu Minecraft indireceğim ben. Böyle basıyoruz. Şu vantilatörü kapatayım ya. Buradan arkadaşlar şu sağ tarafta bilgisayara indir var. Buraya tıklıyorsunuz. Cepten net. Şimdi arkadaşlar böyle oluyor. Sonra buraya geliyor. Arkadaşlar ben bunun olmasını beklemeyeceğim. Ben buraya indirmiştim daha önce ama ben buraya 9.5.1 filan indirmişim. Şunu iptal edeyim bir. İptal. Şurayı kapatalım. Evet. Şimdi telefonumuzu bilgisayarımıza taktık. Takmamışız lan. Fail oldu. Lanet olsun. Hemen geliyorum arkadaşlar. Dur dur. Evet arkadaşlar, geri geldim. Taktım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki tane var. H'ye bir girin. Şöyle alana gireceğiz arkadaşlar. Bir bakayım. Evet bu. Arkadaşlar buraya yeni bir klasör oluşturacaksınız. Sağ tıkla şöyle boş yere. Yeni bir klasör deyip yeni klasör oluşturun. Adını istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben buraya kendi ismimi koydum. Onur. Şöyle girelim. Burada iki tane şey var zaten. Bunlar Bunları boş verin. Bunları sileyim ben. Bunlar neymiş ki? Ha doğru. Sil. Evet. Siz de arkadaşlar böyle yeni klasör oluşturduğunuz için böyle olacak. Şimdi bu Google'dan indirdiğiniz var ya internetten. Ben bunu masa üstüne attım dediğim gibi. Bunu sürükleyip bunun üstüne atıyoruz. Ve attığımızda evet, şu da olsun. Ve doldu arkadaşlar. Şimdi dolduğu için şöyle kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar siz tabi benim telefonumu görmüyorsunuz ama ben size ne yapacağınızı söyleyeceğim. Telefonumuzu açıyoruz. Telefonumu dediğim gibi göremezsiniz. Göremiyorsunuz. Şimdi uygulamalar, ayarlar, pardon ayarlar değil. Geri gel lan. Dosya yöneticisi, SD kart. Buradan arkadaşlar yeni oluşturduğunuz klasörü ismini ne koyduysanız onu işte bulun arkadaşlar. Ben Onur koymuştum daha demin gördünüz. Onur vardı bende. Şimdi o Onur'u bulmam gerekiyor. Hah, buldum. Onur'a bastım arkadaşlar ve attığımız içine şeyi, oyunu basacağım arkadaşlar ve dolacak oyun. Nerede lan? Hah, bastım. Ve arkadaşlar şu an sonraki diyorum. İşte yükle diyorum. Şu an Minecraft'ta oyunumuzu yüklüyor arkadaşlar. İşte uygulamalar da böyle yükleniyor arkadaşlar. Birçok uygulamalar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.